Merhaba arkadaşlar, bu videoda okul kombini ve okula gidiş için çanta hazırladım. Yani okul çantamı, okulun ilk günü çantamda ne var gibi bir şey olacak. Başlıyoruz. Bugün böyle mikili, sade böyle biraz simli mikili bir tişört giydim. Altına normal kırmızı bir pantolon. Normalde Galatasaray değilim. Aslında ben takım tutmuyorum. Ben Türkiye sporu tutuyorum. Yani Fenerbahçe, Beşiktaş ya da Galatasaray diye bir şey yok bende. Bilekliğim şöyle bir tane, şu işaretin adını bilmiyorum. Şöyle bir tane böyle bileklik. Birisi de deri, iki tane de deri bileklik böyle. Zaten bir şey demiyorlar okulun ilk günü. Telefonu da yanıma alacağım. Alıyorum yani. İlk günü. İşte başlıyoruz. Bu benim çantam böyle. Nike. Bunu kullanıyorum. Arkadan ananas yapıyorlar. Her neyse. İlk olarak şeyden başlayalım, pardon. Burada normalde daha çok şey olması lazım ama evde olmadığı için yapamıyorum. Bu benim parfüm gibi deodorant, yani deodorantım da var bunun ama ben parfümünü alıyorum yanına hep. Bu da Watsons'tan Gladstone'le. Avon'dan da var bir tane böyle. Toka alıyorum bir tane, her zaman yanımda bulunduruyorum. Normalde ıslak mendil, kuru mendil almam gerekir ama bu sefer evde olmadığı için katamadım. Elimde bunlar var aslında. Evde özel eşyalar da oluyor. İşte. Arkasından böyle bir tane, sadece bir tane kalem kutusu alıyorum yanımda. Doldurmuşum zaten, onu hiç bozmadım. Böyle kalemlerim var. Tükenmez, uçlu. Bunların mesela şunu falan altını çizmekte kullanıyorum. En sevdiğim kalemim şu. Şöyle. Böyle. Mor yapıyor bu da. Bunu da kullanıyorum böyle. Kalem tıraşım falan var içinde. Kurşun kalemlerim, uçlu kalemlerim, silgim. Ha, öyle şeyler var açıkçası. Yani çok başka bir şey göstereceğim özel bir şeyim yok. Yani her zaman herkes bir kalem, bir silgi, bir kalem tıraşı olması gerekiyor. Bir de renkli kalem yanında. Sonra bir tane şöyle dosya. Bak işte bunları 50 kuruşa bile bulabilirsiniz. Çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. İşte burada böyle bir tane defter. Her zaman yanınızda bulunması gereken. Ben karelisini almışım böyle yanıma. Bu. Bir tane küçük defter, ne bileyim yanımda bulunsun diye, belki bir şeyler diye şöyle. İhtiyaçlarımı falan buna yazıyorum ama ne bileyim bulunsun diye. Bu da böyle bir tane not defteri. Bundan ihtiyaçlarımı falan yazarım diye düşünüyorum. Burasını şey yaptım böyle yapıştırdım, belki haftalık ders programını yazarım diye. Bir tane de not kaldı şöyle.
Şimdi bu da benim çantam dediğim gibi. Önünde göstermiş miydim? Göstermiştim. Neyse şimdi ilk bu kadar. İstek olursa çantamda ne var? Okul alışveriş videosu yaparım. Onun için yüz binlerce yani 50 tane falan eşya aldım. Hepsi yeni. 17 tane, 10 tane defter aldım. Kap aldım. Her şeyi aldım. İsterseniz yapabilirim. Çok güzel eşyalarım var. Neyse bye. Bye.